Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Şöyle bahçede sukulentlerimi hazır sulamışken şöyle de bir çekim yapmak istedim sizlere. Bir göstereyim nasıl oldular. Evet, sukulentlerim gayet güzel, güzel olanlar güzel, küçük olanlar işte büyüme yolunda o şekilde. Ama aşırı bir rüzgar var bahçede. Ondan dolayı da biraz bu sene pek yerlerinden çok memnun olamadılar. Ama sanki bazıları uykuda gibi bakın. Yaprakları kapanmış ve bakın ciğer ve neon. Şunlar da trompet arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Evet, ciğer sukulentim ve ayniyum. Dışarıda gerçekten renkleri çok şahane oluyor açık havada. Biraz da rüzgar olmasa ama aşırı rüzgarda bunlar için maalesef büyümelerinde galiba biraz sıkıntı yapabiliyor. Az esinti yeterli aslında bunlar için ama öyle bir ortamda değil maalesef. Evet bakın. Çok güzel özel türlerim var. Ama önceki kadar da değil, biraz büyüdüler en azından. Biraz. Evet. Magic Red. O da çok güzel mor renge büründü. Evet. Böyle. Şu da özel bir tür yine. Bunlar da özel tür arkadaşlar. Evet. Şu kaktüsüm çok memnun yerinden. Aynıyım. Bu da uykuda. Bu da kapandı. Ve bakın bu da çok güzel. Ve bu da akşam güzeli arkadaşlar. Akşam sefası. Evet bakın. Hepsi ayrı güzel aslında. Az biraz daha büyüsüler daha çok şahane görünecekler. Evet. Geçen seneki yerleri çok güzeldi ama bu sene maalesef burada güneş çok olduğu için, rüzgar da çok olduğu için biraz bayağı etkiledi bunları. Evet bakın şöyle özel türler var. Suyunum. Böyle bir güzellik.
Evet, bu da çok güzel. Kaktüs de bayağı bol yavru verdi. Üstü yavru dolu. Gerçi çoğu yavru dolu üstü arkadaşlar, büyük olanların. Evet. Gölgede olmuyor maalesef sukulent. Ama aşırı güneşte de olmuyor işte. Yani yarı gölge yarı güneş olması gerekiyor yerlerinin. Ve böyle çok esinti olmayan sakin bir yer. Bu güzellikler az esintiyi seviyor maalesef. Evet, bakın bunlar da çok güzel. Evet, tavşan kulağı. Evet, burada da var tavşan kulağı, bayağı bir iki tane büyük. Aqualis, Sevda ağacı, Baldi. Şöyle. Jelibonlar. Bunlar da güzel olmuşlar. Şöyle. Evet, bunlar da özel tür arkadaşlar. Tesbih sukulentim var orada. Bangkoklu var. Bakın Bangkoklu da gayet güzel böyle dal kolattı. Şöyle kırmızı sukulent var yanında hemen kızaran. O yanındaki havalar soğuyunca kızarıyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ama çok güzel, harika köklenmişler. Bir iki tanesini söktüm. Sardunyaların yanına götürmüştüm. O zaman gördüm kökler aşırı derecede çok köklenmiş. İnşallah bakalım havalar serinlemesine yakın herhalde daha da büyük olacaklardır.
Ama şu anda gerçekten çok sıcak, yakıcı bir sıcak var. Rüzgar olmasına rağmen sıcak çok etkiliyor. Evet, bakın bunlar da çok güzel. Ay, bakın neon çiçek açacak arkadaşlar. Çiçeğini hiç görmemiştim ilk defa. Evet, bu da yer. Bakın şöyle göstereyim. Önce hiç belli olmuyordu toprağın üstünde, en azından şimdi belli oluyorlar artık iyice. Evet, bakın. Aynıyım, aman aynıyım diyorum. Sukulentlerin hepsi arkadaşlar böyle durur durur birdenbire coşarlar. Hiç belli olmaz. Birden büyüyebilirler de bunlar. Çünkü kökleri gerçekten güzel olmuş. Ya da kök yapmak için uğraşıyor şu anda kendileri, ondan da küçük görünebilir. Çünkü yeni yerlerine adapte olmak uzun sürebiliyor biraz. Evet, böyle. Geçen sene de öyleydi. Önce fideledik, küçüktü. Sonra bir atak yaptılar. Her yer sukulentten doldu. İnşallah bu sene de öyle olur. Evet, bakın. Şunlar trompet arkadaşlar. Evet, trompet özel tür. Droplu, arkası droplu türlerden. Yaprak arkasında dropları var. Ve şunlar da çok güzel böyle. Hep kapanmışlar, bilmiyorum neden. Uykuya da geçmiş olabilir ya da rüzgardan olabilir. Bayağı sebepleri var. Evet, bakın.
Evet, bunlardan gün güzeliymiş arkadaşlar. Oraya ekmiştim. Böyle mavi mavi çiçekler açıyor. Onlar da sabahın serininde açıyor. Diğer akşam sefası da akşam üzeri olunca açıyor. Evet, pulvinatalarıma bakın. Onlar da çıktı, kaybolduydu neredeyse. Hafif gölgelik yapınca düzeldiler biraz. Bu şekilde. Evet, bunların bakın üstü çok yavrulu. Bu da aytaşı, bu da yavru vermiş bakın. Bakın yakından göstereyim şöyle. İki tane yavrusu var. Yaprak üzerinde. Evet, bu da aytaşı. Evet, iki kelle üstünde. Jelibon. Şirek kulağı. Prenses çamı. Evet, bakın çok güzel. Evet, harika görünüyor. Büyük kaktüsü muhteşem. Hoşça kalın.